Türk dünyasına özgü müzikler, halk dansları ve geleneksel ritüeller. Baharın gelişinin habercisi Nevruz Bayramı Antalya'da coşkuyla kutlandı. Renkli görüntülere sahne olan kutlamalara çok sayıda Türk dünyasından davetli katıldı.
Ne suçum ne günahım, yaktılar beni, yaktılar beni.
Irak Türklerinin de yer aldığı kutlamalarda Kerkük Zindanı türküsü ve Kerkük şiirini okuyan gençler büyük beğeni topladı.
Kerkük, Irak'ta Türkmen olmak, vatanı savunmak için yıllarca cephelerde koşup geri döndüğünde bir karış toprağını bulamamaktır. Irak'ta Türkmen olmak, Türk dünyasını hasretle gözlemektir.